Cem bak sana bir hikaye anlatayım. Çok eski zamanlarda bir öğrenci gerçeği bulmak için yola düşmeye karar vermiş. Bilge kişiye gitmiş hocasına. Demiş ki hocam gerçeği bulmak için yollara düşmek istiyorum. Ama yolu nasıl bulacağım? Hocası ufka doğru bakmış ve öğrenciye dönüp sadece şunu demiş. Sadece yürü.
Ha, yol içinde saklı belki de.
Evet.
Hocam bak çocukluğumdan beri yaylaya çıkıyorum. Tamam ama afiyet olsun Gökhan abi. Çocukluğumdan beri çıkıyorum da ilk defa şu yoldan çıktım yani tebrik ediyorum. Niye şu normal yoldan yürümedik?
Orası çok bayır bir. İkincisi <laughs> bilmediğin yollardan geleceksin.
Ama daha yeni başladık.
<laughs>
Yani burada benim yorulmam lazım. Sen mi yorul?
Şimdi bak seni şehrin merkezine getirdim aslında.
Hocam burası şehir merkezi değil, burası yayla mahallesi.
Ha öyleymiş. Yaylayı çok seviyorum ben ama hikayelerini gördükten sonra başka bir gözle baktım, daha keyifli geliyorum. Bak anlatacağım sana.
Tamam, sen benim bütün yayla algımı yıkacaksın.
Kırklareli'nin merkezi burası.
Benim bildiklerimin hepsini böyle ilginç hikayelerle mi anlatacaksın?
Yıkacağım şimdi. Harika.
E tamam anlat.
Aynen öyle. Bütün Kırklareli'nin bildiği bir şey ama ha, yayla.
E yayla işte, yayla parkı.
Ya bildiğimiz yayla, bütün Kırklareli bunu biliyor dedim.
Evet ben mesela dinlenmeye buraya geliyorum, tamam.
Heh, beni de çeken bir şey var burada ama işte niye çekiyor?
Evet.
Mesele bu. Şimdi bunu anlayacaksın.
Niye çekiyor?
Bak.
Şey mi var burada? Bir çekim alanı, manyetik alan mı var burada?
Var, var. Bak her şehrin bir manyetik alanı vardır. O şehrin ruhu orada yaşar. yüz yüz elli yıl önce dedim ya, burası kent merkezi. Kırklareli'nin kent merkezi burası.
Resmi anlamda kent.
Her anlamda. Bak vilayet burada, adliye burada, okullar burada, Türk Ocağı burada. Artı e tabi bak merkez.
Sen o yüzden dedim merkez. Tamam.
Şimdi nasıl vilayet merkezi var, istasyon caddesi, bütün Kırklareli oraya akıyor ya. O zaman da burasıymış. Ya nasıl ben sana söyleyeyim. Yani resmi bayramlar burada kutlanıyor. İşte dini bayramlar tatil günlerinde ahali çoluk çocuğunu alıp buraya geliyor. Burası cıvıl cıvıl.
Ha. Bir dakika o zaman böyle bir şey de çıkıyor.
Heh.
Ruhsal bir çekim alanı diye.
Var.
Herkes yaylaya çıkıyor çünkü.
Bak
Bu, bu sebebi bu olabilir mi?
bu net olarak. Bir de şey var Cem şimdi. Hani biz burada geldik. Harika ağaçlar var. Bak şimdi burası korunuyor da sit alanı oldu artık. Yani tarihi bir mekan, bir merkez oldu.
Hı hı. Evet onu biliyorum.
Şimdi buraya baktığımız zaman ben burada parkta oturdum. Çayımı yudumlarken etrafa bakıyordum eskiden. Sonra karıştırmaya başlayınca bak şeyi görmeye başladım. Buradaki binaların tam tipik Türk mahallesi olduğunu.
Hı.
Kargir binalar ve korunmuş. Ya hoş değil mi gezdiğin zaman şu binalar?
Evet çok güzel. Zaten Bulgar yapıları falan da yok mu? Bulgarlar yaşadı, Yunan yaşadı.
Hepsi var. Aa bak harika bir şey söyledin. Kırklareli niye güzel yer biliyor musun? Birlikte yaşama kültürü var. Bak şimdi bundan yüz yüz elli yıl önce burada diğer azınlıklarla birlikte Türk komşuları çok güzel bir şekilde yaşıyorlar. Bulgar nüfus vardı, Rum nüfus vardı, Yahudi nüfus vardı ve Türkler hep birlikte burada yaşıyorlar. Bir de bak burayı hafifseme. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burası iki tane lider gördü.
Nasıl ki?
Bak. Birisi milli bir kahraman, bir ulusun babası
Tamam.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
İkinci lider kim?
O da bir işgalci, istilacı lider. Hemen söylüyorum sana. Milli mücadelede karşımızda vatan savunması için savaştığımız Yunan ordularının başkomutanı ve kralı olan Kral Alexander buraya geldi.
Şimdi aynı anda mı geldiler?
Hayır. Biri bin dokuz yüz yirmide geldi. Yani Kral Alexander Atina'dan kalktı buraya geldi. Yayla Mahallesi'ne geldi. Burada miting verdi.
Ya miting yapacak kadar burada Bulgar vatandaş var, Yunan vatandaş var.
Atatürk'te Rum vardı, vardı tabii.
Ha.
Atatürk de biliyorsun biraz sonra sana aşağı Türk Ocağı, eski Türk Ocağı binasına ineceğim. Şimdi harika bir kültür merkezi oldu. Atatürk geldi, orada konuşma yaptı. Şimdi ben Alexander'a geleyim. Alexander bütün Anadolu'yu işgal edecek. Karşısında Türk ordusu var.
Bayılıyorlar. Hep işgal, hep işgal.
Bayılıyorlar. Biz, biz de vatan savunması yapıyoruz.
Ama Atatürk de şuna bayılıyor, şeye benzettim. dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşundan önce Venizelos bir şey söylüyor, sonra Atatürk gidiyor.
Evet. Evet, evet.
Burada da ona benzer bir şey olmuş.
Aynen. İzmir'de de karşılaşmışlar. Yani Kral Alexander İzmir'e de gelmiş. Bir de Yayla Mahallesi'nde buluşmuşlar. Ya bu Kırklareli var ya.
Arada kaç yıl var?
Yani arada milli mücadele yılları. Hani bin dokuz yüz yirmide on dokuzda İzmir işgal etmeye başlıyor. yirmide burayı işgal ediyorlar Yunanlar. Yani milli mücadele yılları. Ya bu Kırklareli'nin bayıldığım yönü ne biliyor musun? Bak hani oturuyoruz burada bildiğimize. Herkesin bir şekilde yolu buradan geçiyor.
Değil mi?
Bu şehirden geçiyor ya.
Öyle bir şey var. Antik dönemden bu yana.
Antik dönemde neyse. Kral geliyor Yunan işgali altında. Özgürlüğümüzü kaybetmişiz. Acı günler, kara günler bizim için. Ne var? Burada bir miting yapıyor. Ortalık mahşer yeri.
Burada mı? Meydanda.
Tabii, tabii.
Burada.
Ve Rum vatandaşlar böyle balkonlara yığılmışlar. O sırada ne oluyor biliyor musun? Büyük bir gümbürtü kopuyor. Kral Alexander'ı dinleyenleri durduğu balkonun birisi çöküyor.
O kadar.
Ölenler, yaralananlar var.
Ciddi misin hocam?
O kadar tabii ki, o kadar yani.
Oo. E peki şey, bizim vatandaşlarımız nerede?
Düşün. Evdeler. Çünkü taşkın işgali altındasın.
Ha, öyle bir atmosfer.
Özgürlüğün gitmiş, bayrakların indirilmiş.
Biz bayağı kendi yerimizde dışlandığımız dönemler bunlar.
Tabii. E tabii burası Yunan işgali altında olduğu dönemler. Ama çok şükür o kara günler geçti. Bu sefer Yayla Mahallesi büyük bir ismi ağırladı. Milletin, ulusun babası, başkomutan o zaman tabii Cumhurbaşkanı olmuş. Yeni Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk de yine buraya geldi. Ya burası sen azımsama, o kadar ruh barındıran bir yer ki söyleyeyim sana.
Evet yani. Onun farkındayım. Peki Atatürk konuşma yaptı.
Hı hı.
Türk Hoca bildiğim hani şu bayırdan çık.
Evet, biraz sonra göstereceğim sana.
Tamam, tamam.
Şimdi bak burada e, gezeriz. Tevfik Fikret İlkokulu var.
Hı hı.
Burası Tevfik Fikret'in adına aslında Sultan Reşat tarafından bin dokuz yüz on ikide temeli atılıyor. Ama daha sonra bayağı bitişi uzun sürüyor inşaat.
Hı hı.
bin dokuz yüz yirmi sekizde bitiyor. Şair Tevfik Fikret'in adını veriyorlar. Buradaki binalar o kadar harika, o kadar bir ruh barındırıyor ki.
Evet, evet.
Bir de burası var ya, dedim ya birlikte yaşıyorlar bütün nüfus. Ama burası tipik bir Türk mahallesi özelliği gösteriyor. Bak biz Türkler için eski dönemde mahalle kültürü bizim bir küçük dünyamız, bir mikro evrenimiz gibiydi. Her şey mahallede dönerdi.
Şükür ben o dönemleri yakaladım.
Yakaladığını eskiden çok daha sağlamdı. Yani buraya gel, Otur, burayı adımla, otur bir yudum çayını iç. O eski dönemlerin bütün ruhunu hissedeceğim. Ben hissediyorum, sen hissetmiyor musun?
Şu an geldi bana da geliyor. Yani şu an oturduğum yere artık burada parkta oturduğum zaman şu miting hikayesi benim gözümde hep canlanacak.
Evet, evet. Evet. Bak, bak daha daha ne isimler var.
O tamam. Başka? Başka.
Ben söyleyeyim sana şimdi.
Şaşırt beni hocam.
E şaşırtacağım tabii. <laughs> Kırklareli beni şaşırtıyor, ben de seni şaşırtacağım. İstiyorsan bak gidelim Türk Ocağı binasının önüne.
Tamam. Ha işte Türk Ocağı'na Atatürk'ün geldiğini biliyoruz. Hepimiz biliyoruz.
Evet.
Oradaki söylediği şeyler önemli bence.
Bak orada hem söyledikleri önemli hem de bütün Türkiye'yi ilgilendiren bir mesele var. O da Kırklareli'nden çıkmış.
Tamam.
Gel. İşte söylediğim bina tam olarak burası. Bak.
Türk Ocağı, Büyük Kurtarıcı Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu binada konuşmuştur. Ne konuşmuştur hocam?
Ha? Gezdikçe bunlar çıkıyor ortaya. Ben birkaç şey söyleyeyim, ne konuştuğunu da söyleyeceğim sana. Bak şimdi Atatürk yeni Cumhuriyet'in kazanımlarını görmek için yurt seyahatlerine çıktı, tamam mı? Bir uğrağı da Kırklareli tabii. Geldi Kırklareli'ne ama bak yirmi Aralık bin dokuz yüz otuz. Bir gün önce İstanbul Sirkeci'den yola çıkıyor.
Buranın soğuğu da pis olur hocam.
Oo, Aralık ayında. Bak şimdi onu söyleyeceğim. Bu milletin özellikle Trakya güzergahında ve Kırklareli'nde bu soğuğa rağmen sevgisini şöyle düşün. Yol üzerindeki köy istasyonları, durak noktalarında nasıl yağmur yağıyor, nasıl soğuk. İnsanlar ona rağmen Gazi Paşa'yı şöyle bir görüp el sallamak için saatlerce kalabalık bir şekilde oralarda bekleşiyorlar.
Ee, hocam bir laf var ya, yol gözlemek çok eski bir sevda ölçüsüdür diye.
Aa, harika.
Bekleyecek tabii yani, Gazi Paşa'yı beklemeyecek de kimi bekleyecek?
O kadar... O kadar güzel bir yere getirdin ki neyse Kırklareli'ne geliyor yirmi Aralık'ta bin dokuz yüz otuzda farklı yerler tabii resmi kurumları vesaire ziyaret ediyor, bilgi alıyor, sonra buraya geliyor, burada konuşuyor. Burası o zaman Türk Ocağı binası olarak kullanılıyor.
Ha, o zaman da zaten Türk Ocağı'ydı.
Türk Ocağı binası sonra değil, o zaman öyleydi.
Sonra olmadı.
Hı hı. Ne konuşuyor? Konuşması manidar.
Evet.
Kırklareli ahalisi eskiden beri kültüre, sanata, yani bütün medeniyet araçlarına çok meraklı bir ahali.
Ha, bunu biliyor ve görmüş.
E de biliyor. O yüzden konuşmasını burada kültür ve medeniyet hakkındaki fikirlerini burada, hani o böyle duvarlara yazdığımız pek çok sözünü burada söylüyor işte.
Bu çok değerli bir şey.
E çok değerli bir şey tabii ya.
Her memlekette söylediği şeyler, o memleketin ihtiyacı, ne bileyim iyi yanları, güçlü yanlarını söylemek için bizim sanatsal yanımızı görmüş olması.
Bu kadar resmi konuşmana gerek yok. Kırklareli olarak mutlu oldun değil mi?
Yok, mutlu oldum ama ya.
Kayırılmış hissettin kendini.
E, tabii ki.
Ah, tamam işte öyle.
Ben ben de çünkü bana bu nereden geldi diyordum.
<laughs>
Gerçekten bu topraklarda yaşayan insanların genel bir şeyi bu.
Evet. Ya heyecan verici değil mi? Bak kurucu buraya geliyor, bu merdivenlerden çıkıyor, bu binaya giriyor, burada konuşma yapıyor. Buranın kalabalığını düşünsene. Enteresan bir şey daha söyleyeyim. Hani Ben sana hep anlatıyorum ya, Kırklareli'nden yolu geçmeyen kimse yok.
Hı hı.
Artı Kırklareli'nden Türkiye'yi ilgilendiren büyük şeyler çıkıyor. Bak tam bu binanın hikayesi.
Evet.
Bak söyleyeyim sana. bin dokuz yüz otuz ikiye kadar Türk Ocağı. bin dokuz yüz otuz ikiden sonra burası bin dokuz yüz kırk dörte kadar Türk Ocakları kapatılınca burası Himaye-i Etfal Cemiyeti'ne veriliyor. Bugünkü adı Çocuk Esirgeme Kurumu.
Hı.
Şimdi bak burada dur, şaşırtacağım seni şimdi.
Biliyor musun zaten hocam?
Çocuk Esirgeme Kurumu.
Benim resmi konuşma dedim.
<laughs> Hayır dur bir dakika. Ben heyecanlandım ya.
Ben de ama şey zaten mesele çok. Yani ben şu an buradan, ben burada dururken atamızın buradan merdivenlerden çıktığını hissettim.
Onu hissettin değil mi? Ya evet. Şimdi bak yine Kırklareli'nin övüncü iftiharı olan, Kırklareli'lerin hemşerisi olan önemli bir isimden bahsedeceğim. Bak bu binadan kopmuyorum ha, unutma. Hı hı. Doktor Fuat Umay.
Burayla ilgisi var.
Evet.
İşte yine kendime kızdığım noktalardan biri.
Heh.
Fuat Umay buralı, Fuat Umay işte o bunu yaptı, şu şunu yaptı, ha ne yaptı? Yaptı işte falan modundayız biraz.
Daha şaşırtayım mı seni şimdi?
Evet.
Bak Doktor Fuat Umay'ın bu ülkeye kazandırdığı en büyük şey Çocuk Esirgeme Kurumu'dur. bin dokuz yüz yirmi birde Ankara'da Maarif Vekaleti'nin bir odasında onun başkanlık ettiği bir heyet o günkü adıyla Himaye-i Etfal'i kuruyor. Yani şehit çocuklarını, çünkü savaştan çıkmışız, kimsesiz çocuklarını korumak için ve bu cemiyet o kadar kısa sürede, o kadar yurt çapında teşkilatlanıyor Fuat Umay'ın öncülüğünde, Kırklareli kendisi. Teşkilatlanıyor ki Türkiye tarihindeki çok önemli bir yere oturuyor. Hazır mısın? Bak şimdi bir şey daha söyleyeceğim sana. Hazır, tamam.
Sıkı tutunayım mı?
Bak.
Hocam çok didaktik girdin.
yirmi üç Nisan. Ha, didaktik mi diyor ama çok heyecanlandım ben de.
Ama tamam.
Ya şimdi buranın önünden Yayla Mahallesi'ne çıkarken şu parkta oturmak için geçiyordum. Pek çok kere geçtim ama okuduktan sonra ya şuradan geçerken daha da heyecanlandım. Yani normalde önünden geçtiğimiz bir bina. Şunu duyunca daha da heyecanlandım. Fuat Umay'ı duydum, Çocuk Esirgeme Kurumu'nu duydum. Burasının kırk dörde kadar e, bu hizmet verdiğini duydum. Şunu duyunca eridim. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi T B M M açıldı. Tamam mı? Biz bunu yirmi üç Nisan ne diye kutluyoruz?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Bravo. O çocuk kısmını öneren Fuat Umay.
Çocuk.
Yani bir Kırklarelili.
Ciddi misin hocam? Eyvallah.
Ya Fuat Umay.
Neden tepkisiz kaldım? Biraz önce söylediğim şeyi şu an daha şiddetli söyleyebilirim.
Evet. Ya çok heyecanlı ya.
Bizim övündüğümüz çocuklarımız, canımız, ciğerimiz, aynı zamanda bir eğitimci olarak söylüyorum.
Tabii.
Ya bizim insanımız ülke genelinde değil, dünya genelinde kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kısmını Kırklarelili Fuat Umay öneriyor.
Evet. Ülke geneli, dünya geneli. O kadar. Aynen öyle. Ve o günden sonra hani hem ulusal egemenlik hem çocuk bayramı olarak kutlanıyor.
Bu muazzam bir şey.
Ben bir daha şu bayırdan çıkarken, şu binanın yanından geçerken hissedeceğim şeyleri çok iyi biliyorum.
Ya çok güzel. Bir de bir şey çok ilginç geldi Cem, okudukça böyle enteresan şeye rastladım. Kırklareli ahalisinin, sadece Fuat Umay değil, büyük bir isim. Kırklareli ahalisinin eskiden beri bu çocuk davası, çocuklara sahip çıkma, şefkat gösterme, ne bileyim bununla ilgili işte dernekler, eski adıyla cemiyetler, kuruluşlarda çok büyük bir ilgisi var. Bak söyledim ya sana, yani eski adıyla Vali Faik Üstün Okulu. Hı. Orası daha sonra bir elin bir kazada yandı, yeniden onarıldı. Tam onun karşısına Kırklareli Mutasarrıfı.
Var mı şu an hala o bina?
Ee, o bina var. Bak sana şunu söyleyeyim. Mutasarrıf şey, vali ile kaymakam arası Osmanlı idari sisteminde bir yerel mülki amir. Neşet Bey oraya bir darül eytam, yani yetimler yurdu kurdurmuş. Yine açık söyleyeyim sana, burada bir Rum okulu vardı. Onun Rum şeyine, e, öğretmenine bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz savaşında, bak bu etnisite vesaire gözetmiyor, din, dil, ırk gözetmiyor. Kırklareli'nin havasından suyundan bence. Oranın Rum öğretmeni bu Balkanlardan gelen çocuklara sahip çıktığı için Sultan Abdülhamit tarafından madalya veriliyor. Ya burası o kadar güzel ki şimdi
Hiçbir şeyle övünmeyelim. Sadece bununla övünsek yeter.
yeter.
Çocuklara verilen değer.
Bence yeter.
Bununla övünsek yeter ya.
Bence yeter. Vallahi o kadar güzel. O yüzden şimdi bu bayırdan böyle yukarı doğru çıkarken bu binanın önüne geldiğim zaman hem Fuat Umay'ı hatırlıyorum, hem büyük kurtarıcımız Atatürk'ün konuşması geliyor önüme. Ya diyorum burada bir ruh var. Yayla Mahallesi Kırklareli'nin ruhu dedim ya sana. E doğru değil mi ya?
Şimdi haksızlık etmişim, şimdi anladım.
Evet, aynen öyle.
Özür dilerim.
Aynen öyle.
Vallahi hocam.
Ya evet.
Tamam, süper. Hadi girelim, içeride de anlat bana.
Ya bugün pazartesi. Ya sen nasıl arkeologsun ya? <laughs> Türkiye'de bütün müzeler pazartesi kapalı olur.
Hayır, bilgiyi biliyorum.
Ya biliyorsun da aa, şaştım.
Bugün, bugün pazartesi olduğunu unuttum.
Ya tamam tamam hadi.